Herkese selam, ben Mia.
Ben de kral.
Nasılsınız ateşlerim ve
Asillerim.
bugün tabletimizdeki bütün oyunları oynayacağız.
Ve video sonunda iki tane sürprizimiz var.
Yine batırdım beni. Bu video çok uzun olacak. Neyse, ilk olarak Roblox'ta oynayacağız sizce Craftman'le. Craftman diyenler like like like. Roblox diyenler abone abone abone.
Roblox değil. Brawl Stars. Brawl Stars.
Aa, kimse bilemedi. Roblox. Bu arada e, bu arada size tahmin ettiğim kanaldan seçeceğiz değil mi?
<laughs> Evet.
O kanala da abone olursunuz. Oyunu ben seçeyim mi?
Brookhaven olsun ya.
Tamam.
Zaten hani görevler yapacağız ya ondan.
Evet. Ben görev yapacağım. Bana direkt Mia diyebilirsin yani. Aramızda üç yaş var sadece.
Mia. Miau.
Neden aklıma Mia seçmek geldi bilmiyorum bu arada ateşlerim. Asiller de diyebilirim. Aslında da ateşlerim diyorum. Sonuçta ortak video. Ortak kanal. Bu kanal bence YouTube'da bir ilk.
<laughs>
Hem kişisel hem de şeysel kanal.
Evet. Şimdi siyah siyah değmen yasak.
E, ama üstümün neredeyse hepsi siyah.
O zaman üstünü değiştir.
Tamam. Envantere girdim yanlışlıkla. Evet ateşlerim, güzelce değiştiriyoruz. Kız kıyafeti giyebilir miyim?
Hayır ya.
Tamam ya, takım elbiselerden.
Benim benim karakterim.
Takım elbiselerden şu bembeyaz olan hastane şeyim giyeyim.
Hayır abla ya. Kötü oluyor ama. Ondan da siyah.
Bak bu çok yağmur. Bak bu iyi ya. Bu iyi.
Tamam.
Doktor olduk. Evet. Ben alayım elime.
İşte.
Elime almadan rahat edemiyorum. Dur sonuna kadar büyüteyim de. Tamam.
Dur ya. Ben görmüyorum. Şuraya koy.
Koyacağım da bir saniye. He, tamam.
Kimse göremiyor. Asillerim. Şimdi görevini veriyoruz.
Bu arada şu yol gri sayılıyor. He.
Direğe, şuradaki direğin üstüne çık.
Ya hangisi?
Şuradaki direğin.
Şu beyaz olan mı?
Beyaz ışıklı olan üstüne çık.
Aa, bak şimdi aklıma neler geliyor. Şimdi eşyalara gelelim. Eşyalardan biraz bir şeyler alamıyoruz. Evet ama arabalardan hmm.
Ve araç kullanmadan. <laughs>
Ya hayır, o kadar da değil.
Ya ama ben görmüyorum ya, kafanı çek.
Tamam. Yani o kadar da değil yani kral.
Senin kafan, senin kafan niye bu kadar büyük?
Aklıma bir şeyler geldi gibisi.
Neler geldi bize.
Şimdi öncelikle örtü bulmam. Merdiven. Bu merdiveni kullanacağım.
Ya biraz kenar çekil ya.
Bu merdiveni şuraya koyacağım.
Asillerim beni göremiyor.
Ay çok uzağa koydum ya. Biraz şuraya koymalıyım. Biraz daha buraya. Heh, işte böylece.
Hayır, onun üstüne çık direkt işte. Üstüne basacaksın.
Aa,
<laughs>
ya siyah dokundum. Tamam, başka bir renk ver bakayım.
Beyaz.
O, tamam. Ten rengi sayılmıyor ama.
Tamam. Beyaza değmeden şuradaki markete gir bakalım.
Marketin içi de ama marketin her yeri beyaz.
İşte. <laughs>
Dur lan. Kaykay kullanacağım, böylece hiç değmeden girmiş olacağım. He he.
Aa, değdin.
Orası biraz koyu olduğu için sayılmıyor.
Yo, değdin ama.
E burası market değil.
Çık. Şimdi kendine bir ev kur.
Ev kurayım, tamam. Önce eve gitmeliyim. Çok kolay oldu. Şu kaykayı da bırakalım artık. Hmm. Aa, ama tüm evler beyaz lan.
Ve benim seçtiğim evin içine gir.
Hadi bakalım seç. Bekliyorum. Bekliyorum <laughs> ateşlerim. Seçili ev. E ama buraya girmek de çok kolay.
Gir.
Burasının her yeri sera olduğu için aşırı kolay olacak. Şimdi öncelikle pembiş olan bisikletimizi alıyoruz. Keşke pembiş olmasaydı. Ve içeriye doğru gidiyoruz.
Değdin, elin değdi.
Evet, gördüm, değdi.
Şimdi de yürümen yasak.
Peki, yürümüyorum.
Yürümeden bankaya git.
Ha, ama bu da çok kolaydı. Şimdi öncelikle bu evi silmeliyim. Hı. Tamam, öncelikle bu evimizi sildik. Şimdi de hı. Şimdi bankaya gitmek için
Ama araç kullanamaz.
araç kullandığımı kim söyledi?
Şu an kullan.
Bankaya ama Brookhaven'da banka yok sanırım ya.
Ya ben yürüdüm. Ona herhangi bir yere git. Yürümeye de.
Burası. Tamam, buraya gideyim. Oo. Tam şuraya merdiven koyayım. Biraz daha yakına.
<laughs> İlla ki yürüyeceksin.
Bence tekerlekli sandalye hiç yürümek sayılmıyor. <laughs> Tekerlekli sandalyedeyim. Yürümek sayılmıyor ki.
Evet. Maalesef.
Şimdi buranın kasasını mı patlatayım?
Evet.
Aa, ev kilitli ya.
Patlat sıkıyorsa.
Sıkıyor lan. Hadi bakalım. Hiçbir kasa bugüne kadar patlatılmayı beklemiyor. Ha evet girdim. Hemen kasayı patlatmalıyım. Kasa nerede? Kasa kasa kasa. Elime bomba bomba bomba. Bomboş bomboş almalıyım. Bomba nerede ya? Şu an.
Hadi.
Ha. Evet. Silahla onu tehdit ederim. Şu kasayı bulabilirsem. Kasa alt katta da olabilir. Yukarı kata bakayım önce.
Hadi. Ya sanki senin videon. Bir ikimizin videosu.
Of, böcek de orada. Hadi bakalım böcek. Birazdan ezileceksin. Burası banyo. Şurası yatak odası iki. Ve burası da kasanın olduğu yatak odasıdır büyük ihtimalle.
Üç tane yatak odası var.
Kasa yok. Yasa, yatak odaları bol.
Bu evi patlat.
Evi patlatamıyoruz.
Neden?
Kasalar buralarda bir yerde olmak zorunda.
Hadi.
Kasa yok galiba burada.
Tamam o zaman bu evden çık. Bütün görevleri başardın.
Başka yere gidiyor.
Kaybettim. Biraz kenara çık ya. Kaybettim. Şimdi yeni oyuna geçelim.
Tamam. Şimdi geçiyoruz. Geçerken durdurmak istiyorum. Şimdi oyunu ben seçiyorum. Bütün oyunlar ama.
Evet.
Toca Life dahil mi?
Hayır.
Peki. Devam ediyor mu bu? He, ediyormuş. Craftman. Şimdi sana harika bir görev vereceğim. Önce yeni dünya oluşturayım. Peki.
Ah.
Su, su içişimi görün. Oynaya bas. Şimdi yeni oluştur, yeni dünya oluştur. Hayata kalma olmaz, yaratıcı. Devam et. Çok kolay. Zaten yaratıcı olunca çok kolay oluyor da.
Kıralım. Oluşturalım. Loading, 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 loading. Açılınca biz geri devam ettirelim mi videoyu? Biz açılınca geliyoruz. Evet, galiba. Evet, şu anda açıldı.
Açalım.
Düz arazi yapmayı unuttum ama. Neyse, şimdi bana yapabildiğim... E, şurada, şuradaki köye git önce. Orada bir yer değirmeni var. Büyük ihtimalle bir köy var orada.
Gel.
Geldim. Tamam. Uçarak git lan. Uçarak. Çok şanslısın bu arada.
Gerçekten burada hiç böyle bir şey yok. Yani bizim oynadığımızda hiç böyle şeyler denk gelmiyor. Şimdi buranın içine gireceğim. <laughs> Çok değişik giriyorum.
Burayı içeriden patlat öncelikle.
Tamam, patlatayım.
Önce sandıktan, sandığa bak ama öncelikle. Sandık boşmuş, tamam. Heh. Şimdi patlat.
Hadi bakalım. Bizim kafamız niye kaydı? <laughs>
Çünkü şuradaki eşyaları göstermek istedim. T N T'ye bakalım. T N T. Tunu tu. Guludu.
Tunutu nerede? Tunutu. Tunutu burada.
Çikmik tişi alalım şimdi de.
<laughs> Çikmik. Şimdi patlatıyorum.
Yalnız iyi patlat ve içeride kalın.
Ben şöyle. Görüyorum bak, ben içeride kaldım. Hatta şuradan da patlatıyorum.
Evet, orası da olur.
Patlatıyorum, gel.
Patlat bakalım. Tanesini patlatsan yeter. Diğerleri otomatik patlıyor.
Hadi bakalım. Çok iyi.
Şimdi yapabildiğin en iyi en iyi neyi yap söyleyeyim mi? Heykeli ama ne heykeli? Oha, bir sürü taş var sanki ev gibi. Bir baksana onlara. Merak ettim. Merakıma yenik düştüm. O tuhaf görünümlü evlere de bak. Ev olmayan da bilir ama.
Ev değil ya. Değil. Senin ne ilgili şeydi burası?
Evet. Ha, ileride korkuluk varmış. Neyse. Şimdi elimden gelen en iyi neyi yap söyleyeyim mi?
Bu korkulu patlatayım da. Heh, sonunda.
Ya beni de göstersene.
Ya. Şimdi ne yapayım?
Yapabildiğin en iyi
En iyi.
Ne yapsaydım?
Ne yapayım?
Tabii ki de bir kedi heykeli. Şimdi alf alfabenin sadece A harfiyle seçeceğim. A'dan hmm, Ay yap. Ama çok iyi olsun. Minecraft'a göre harika bir gerçeklik olsun. Hadi ben gittim geliyorum. Sen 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 ve abun sen ve asillerle başlıyorsun. Bir de ateşler tabii. Ateşlerim bir bir dakika yani bunun yapışı ne kadar sürerse kralın yapışı o kadar sonra geliyorum.
Ah. Ne? Beyaz kuvars bile oldu. Bir tane de siyah ve sarı oldu. Şimdi sarı. Sarı oldu.